Getirdin mi?
Ulan! Beynim mi? Lan! Oğlum ne yapıyorsun lan?
Abi öğlen ne yedin sen ya?
O değil de bir şey diyeceğim. Bu arada hoşuma gitti ha. Neyse oğlum bizim buradan çıkmamız lazım ha.
Abi.
Ne oldu?
Uber çağıralım mı?
Mal mıdır nedir ya?
Abi.
Ne oldu?
Ben susadım ya.
Susadın. Al burada su var, su iç.
Oh. Oh, su gibi geldi ya.
Su gibi geldi. Dur bir de ben içeyim. Oğlum yok lan. Çok kalitesiz. İçine basmışlar suyu.
Getirdin mi?
Ulan! Ne oluyor lan? Ben niye soğuğa düştüysem?
Abi.
Efendim?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bir daha mı? Eğilim mi? Lan! Hastaneye yatmış. Doktorlar bir şey söyledi mi? Hadi ya. Ne oluyor lan? Yok abi evde bir şey oldu da ona tedirgin oldum ya. Ben seni birazdan arayayım. Yengeye çok selam söyle. Ne oluyor lan? Oğlum ben mutfağın kapısını kapattım. Bir dakika. Bir dursana. Gülümse bana. Gülümse gülümse. Kimse fotoğraf çektirmeye dayanamaz. Bak süper çıktı.